Şu anda bahçede.
Lan pencerede! Lan Ginger! Abi şu an misafir herkese zarar veriyor sırayla. Merhaba O S F C ailesi arkadaşlar, bu gece saat yine gecenin üçünde My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz oyunu her saat gece üçte oynadığımızda başımıza bir şeyler geliyor, oyuna birileri geliyor falan. Hatta en son Tom ve arkadaşları beni öldürmek istemişti. Önceki videoda hatırlıyorsunuzdur, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bakalım bugün başımıza neler gelecek, cidden ben de bunu çok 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 merak ediyorum. Ben videoya başlamadan önce bir bildirim geldi Tom ve arkadaşlarından. Biliyorsunuz böyle hani o oyundan sürekli bildirimler geliyor. Zaten yüklüyse telefonunuza, tabletinizde falan bilirsiniz. Eve gelen misafiri gör diye bir bildirim geldi. Ben anlamadım abi. Oyunda bir misafirimiz var ama kim olduğunu ben de bilmiyorum. Tıklamadım bildirime hiçbir şekilde. Bakalım bugün sizlerle beraber göreceğiz. Oyunda neler olup neler bitecek, cidden ben de çok merak ediyorum. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz. O S F C ailesi bu videoya çok güzel like'larınızı bekliyorum. Tom ve arkadaşları videonun devamı için alt taraftan basıyorsunuz o lanet butona ve kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Ailemize katılıyorsunuz. Mutlaka abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekrana çıkacak. Hemen siz de yorum atıp bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Oyuna geçelim. Evet, oyunumuz açıldı abi. Ginger, direkt şunları bir banyoya atalım. Bunların da tuvaleti gelmiş. Geç. Geç geç. Angela'nın başında şöyle yıldız var. Onu alalım. Angela en son mikrofonun oradaymış. Ne yapıyor orada? Ya reklam çıktı. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl reklam? Çikolata olduğunu umuyorum diyor. Ben de öyle umuyorum inşallah. Bu ne oğlum? Reklamların da boku çıkmış iyice, anladınız değil mi? Espri arkadaşlar, şaka. Tekrar geldik abi. Evet şimdi Tom nerede? Tom burada öylece oturuyor. Ne alaka lan? Niye orada oturuyorsun Tom? Gel top oyna sen de bari. Vay, nasıl hareketler, şekiller, şukullar yapıyor. Abi oyunda bir misafirimiz olduğu söylendi. Şu an bakıyorum ama kimseyi görmüyorum. Nerede misafir abi? Bu misafirimiz de kim acaba? Onu çok merak ediyorum abi. Kim gelmiş olabilir ki? Talking Pierre gelmiş olabilir mi? Talking Pierre, hani konuşan papağan. Hmm, kim gelmiş olabilir ya? Düşünüyorum ama aklıma kimse gelmiyor. Umarım korkunç bir karakter gelmemiştir abi. Misafir dediğin yani böyle iyi gelir, sohbet eder falan. Beraber yemek yersiniz gider. Herhalde öyle biridir. Şu Hank de yemek yesin. Gel. Yemek yok. Allah'tan azıcık para kastım videodan önce de. Daha önce oynarken. Yetmedi mi? Kalk. Heh, tamam yetmiş. Abi etrafta kimseyi görmüyorum. Şu Tom'a bir soracağım ya. Tom'a bir soracağım abi. Yani kimmiş bu misafir ve nerede? Bunu görmüş oluruz. Şöyle Angela'yı bir yedirelim. Tamam yetti. Tom gel bakalım. Tom'a soralım.
Merhaba Tom.
Merhaba Okan.
Evet, merhaba Okan dedi. Bir dakika. Tom, bana bir bildirim geldi. Oyunda misafir varmış. Kim bu misafir?
O misafir sana ve bize sürpriz yapmak istemiş. Gördüğünde çok şaşıracaksın Okan.
Ne sürprizi lan? Kim ki abi? Bir dakika. Kim bu misafir Tom? Size zarar verdi mi?
Henüz vermedi ama her an verebilecek gibi duruyor.
Aa!
Cidden çok korkunç gözleri var. Bak, bize çok kötü bakıyor.
Bize çok kötü bakıyor diyor. Çok korkunç gözleri var diyor. Kim lan bu? Bir dakika. Abi nerede göreceğiz bu misafiri ya? Kim bu misafir abi? Abi ben anlamadım. Başka bir talking karakter olabilir mi? Mesela ne oluyor ya? Şuradan bir uzaklaşalım. Talking Emma olabilir mi arkadaşlar? Hatırlarsınız böyle geçen sene falan Talking Emma diye bir karakterle ilgili video yapmıştım. O da bir Talking karakteriydi ama o mu geldi abi? Kim geldi? Ne oluyor lan? Gece oldu. Her yerde hala karlı. Abi bilmiyorum. Angela'ya mı sorsak bir de ya? Dur. Angela'ya soralım bir de, gel. Angela'ya soralım bir de. Bakalım o ne diyecek. Angela, oyundaki misafir kim?
Kim olduğunu bilmiyoruz ama çok korkunç duruyor. Şu anda bahçede. Lütfen bize yardım et.
Ne? Bahçede çok korkunç duruyor diyor. Bize yardım et diyor. Bir dakika. Bahçeye bir çıkalım mı? Abi kim bu? Bahçede olduğunu söyledi Angela. Bir dakika. Hazır mısınız abi? Lan! Misafir! Abi misafir derken gerçekten misafir yaratığıymış. Ben normal bir misafir. Lan Tom! Tom! Ah! Lan Tom! Abi misafir dışarıda, gördünüz mü? Onun ne işi var lan oyunda? Abi misafiri hatırlıyorsunuz değil mi? Neler neler yaşamıştık. Misafir gerçekten çok korkunç bir yaratık abi. Gözleri böyle kocaman pörtlek. Tıpkı birine benziyor. Söylemek istemiyorum kim olduğunu. YouTube tarafından yasak biliyorsunuz. Videom bile kaldırıldı. Yani bilenler bilir, lanetli kadın ve misafir videom kaldırıldı arkadaşlar. YouTube tarafından sakıncalı görüldüğü için. Neyse ya, buraya nasıl geldik? Abi Becca gitme. Abi şu an dışarıda guest var. Misafir guest karakteri. Herkes burada değil mi? Abi herkes burada şu an. Kimse dışarı çıkmasın. Abi Angela kulağıma sıçın. Angela ağzına sıçayım ya. Bir sus be. Çıkar şunu mikrofondan. Abi şu an guest dışarıda, ne yapacağız? Şöyle pencerenin oradan da uzak dursunlar abi. Pencereden bile gelebilir çünkü. Gerçekten böyle bir şey olabilir. Ben, sen ne yapıyorsun ben? Ben de orada yemek yapıyor abi. Biz canımızın derdindeyiz. Misafir. Lan pencerede! Lan Ginger! Lan! Lan herkes gelsin. Herkes gelsin.
Herkes gelsin. Abi pencereden bakıyordu misafir, gördünüz mü? Abi içeri girmeye çalışıyor şu an. Abi herkes burada değil mi? Tuvaletteki kim lan? Eller var orada. Ha ben. Angela. Abi durun şurada. Bir kişi eksik mi lan? Yo, herkes burada. Abi misafir penceredeydi. Bir dakika bir daha bakalım. Gitmiş. Nerede misafir? Ne oluyor ya? Bunlar çok ses yapmaya başladı abi. Onlar da korkuyorlar galiba. Kendi aralarında konuşuyorlar korktukları için. Angela. Angela sağlığı düştü Angela'nın. Ne oldu? Angela'ya zarar mı verdi abi biz görmeden? Abi Angela'ya zarar verdi galiba misafiri biz görmeden. Şundan yapalım. Hadi. Tamam, iyileşti. Lan Hank de hasta oldu. Lan biz Angela ile ilgilenirken Hank'e saldırmış, görüyorsunuz değil mi? Abi bir dakika. Bunu da bunu da kurtaralım. Abi çok kötü. Abi ben de hasta oldu. Abi şu an misafir herkese zarar veriyor sırayla. Lan al bir şey al, şundan al. Aldım. Tamam. Aa! Lan Ginger'ı görüyor musun? Düşecek yere düşecek. Ne hale getirmiş lan misafir bunları. Abi. Ya hadi yap yine yap. Diğerlerine zarar verecek hadi. Kapat kapat. Becca. Son olarak Becca kaldı. Becca'yı da iyileştirelim hemen. Abi gördünüz değil mi? Herkesin birden sağlığı azaldı. Herkes çok kötü duruma düştü misafir yüzünden abi. Nerede bu misafir? Şu an buralarda gözükmüyor. Nerede ki abi? Bakın hala burada. Bahçede. Lan Tom. Lan Tom. Ah. Tom'u şöyle içeri doğru attım. Abi misafir hala oyunda ve az önce herkese zarar vermeye çalıştı. Gördünüz, herkesin sağlığı falan düştü. Abi ne yapacağım bilmiyorum. Abi ben biraz daha bunları böyle koruyayım arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatırım. Misafirin gittiğinden emin olmak istiyorum ama gidecek mi onu da bilmiyorum. Of, ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Abi ben birkaç dakika daha oynadım. En son misafiri göremedim. Nereye gitti bilmiyorum. Umarım Tom ve arkadaşlarını rahat bırakır. Ben oyunu kapattım abi. Umarım daha fazla Tom ve arkadaşlarına zarar vermez. Abi resmen guest misafir oyuna girdi ya. Gerçekten şok içerisindeyim. Misafirle ilgili veya Tom ve arkadaşlarıyla ilgili nasıl videolar gelsin yorumlara bekliyorum. Videomun sonuna görmem yaşayan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Son daha fazlası yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa ve ailesi. Sizleri çok seviyorum. Bunu da asla unutmayın. Ben sizi unutmayacağım.